oradan kırmızı bimin oradan yeşil ışık yanıyordu. Bimin oradan karşı yoldan geçtim. Bu yola geçtim. Adam beni çarp Zavadak dedi. Ben de o heyecanla şeyle vardım gittim köye doğru. Şurada durdum. Baktım tekrar de yok arabada. Ama tamam ben belki e, alkollü olabilirim de. Bu arkadaş neyin ecelinde? Koronavirüsten mi kaçıyor? Kimden kaçıyor da yeşil ışıkta, kırmızı ışıkta durmadı da beni çarptı, beni yanan Ya yani derdi ne yani? Derdi ne? Derdi. Hay tamam ben zaraşım. Ben hadi geçebilirim. Tamam. Ben suçluyum da şu anda kanunen o suçlu yani devletin ışıklarına faydalanmayan, devletin ışıklarına uymayan o. benim suçum ne? Kırmızı ışıkta dursaydı ben varıp gezeceğim evimde şu anda yatır olacaktım. Dayı inşallah yüzün gülmez de inşallah kanunu çiğneyen sensin suçlu olan ben inşallah yüzün gülmez dayı. <laughs> Tekrar yok da yok oraya kadar gidiyor ya.